Videomuza hoş geldiniz. Dizilere hasret kalınan karantina sürecinden sonra Bay Yanlış dizisi başladı. Başrollerini Özge Gürel ve Can Yaman'ın paylaştığı dizi büyük bir beğeni topladı. Biz de bu videoda Bay Yanlış dizisi oyuncularının sevgilileri ve eşlerini derledik. İyi seyirler dileriz. Bay Yanlış dizisinde Özgür karakterini canlandıran Can Yaman'ın bilinen bir sevgilisi yoktur. Can Yaman'ın eski sevgilisi ise Erkenci Kuş'taki rol arkadaşı Demet Özdemir'dir. Bay Yanlış dizisinde Ezgi karakterini canlandıran Özge Gürel, Kiraz Mevsimi dizisinde beraber başrolde yer aldığı Serkan Çayoğlu ile sevgilidir. Dizide Emre karakterini canlandıran Anıl Çelik'in bilinen bir sevgilisi yoktur. Anıl Çelik'in eski sevgilisi Açelya Topaloğlu'dur. Dizide İrem karakterini canlandıran Kimya Gökçe Aytaç'ın bilinen bir sevgilisi yoktur. Kimya Gökçe Aytaç'ın eski eşi Gökçe Özyol'dur. Dizide Serdar karakterini canlandıran Sarpcan Köroğlu'nun sevgilisi Ferhan Talip'tir. Dizide Deniz karakterini canlandıran Cemre Gümeli'nin bilinen bir sevgilisi yoktur. Dizide Ozan karakterini canlandıran Serkay Tütüncü'nün bilinen bir sevgilisi yoktur. Serkay Tütüncü'nün eski sevgilisi Cansu Kanışkan'dır. Dizide Levent karakterini canlandıran Gürgen Öz, Emily Maringer ile evlidir. Dizide Cansu karakterini canlandıran Fatma Toptaş'ın sevgilisi Gürkan Topçu'dur.
Dizide Gizem karakterini canlandıran Ece İrtem'in bilinen bir sevgilisi yoktur. Dizide Sevim karakterini canlandıran Lale Başar, Kemal Başar ile evlidir. Dizide Ünal karakterini canlandıran Suat Sungur, Ahu Sungur ile evlidir. Dizide Soner karakterini canlandıran Taygun Sungur'un bilinen bir sevgilisi yoktur. Dizide Nevin karakterini canlandıran Feri Baycu Güler, Kayhan Güler ile evlidir. Videomuzun sonuna geldik. Bay Yanlış dizisi ile ilgili videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.